Dayan baba ne olur. Bizi bırakma baba, yalvarırım. Dayan ne olur babacığım. Baba. Baba.
Hayırdır inşallah. Geldim, geldim.
Türkan teyze. Cemil amca izlerde bayıldı.
Ne? Cemil mi bayıldı?
Ambulans geldi, hastaneye götürdüler. Melda abla da yanındaydı.
Ne oldu anne? Baba.
Ne olmuş babama?
Baba.
Anne.
Ah.
Geliyor. İşte bu o.
Tarık, hazır olun.
Geçin. Siz oraya. Siz de arka tarafa yerleşin.
Şöyle geçelim.
Kıpırdama. Geç şöyle. Neredeler? Konuşsana. Konuşsana. Neredeler diyorum sana.
Tekne boş Harun Bey. Kimse yok.
Kimse yok mu? Patronun nerede söyle.
Beni arayıp gelmemi söyledi, sonra da gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum lan?
Yemin ederim bilmiyorum.
Yanındaki kadınla çocuk nerede?
Beraber gittiler. Benim motoruma binip tekneden ayrıldılar. Batu Bey bana tekneyi marinaya götürmemi söyledi.
En azından hayattalar.
Ama neredeler? Nereye kaçtın korkak?
Beni oyuna getireceğini düşündün değil mi kuş beyinli? Hiç akıllanmıyorsun Harun Arslanlı.
Neredesin?
Nerede söyle.
Söyle. Kaçma, adamsan çık karşıma.
Madem hatalarından yeterli ders alamıyorsun, sana özel bir ders vereceğim aptal herif.
Hayır. Aşağılık herif! Hayır!
Artık elinde sadece biri kaldı. Kardeşimi getirirsen onu kurtarabilirsin Harun. Bu arada verdiğin kararın da bir önemi kalmadı. Çünkü ben kendi tercihimi kendim yaptım.
Hayır. Hayır, birini vurdum. Hayır!
Yalnız gitme.
Harun ne oluyor? Baba.